Bu oyun kolaydı. Sıkıyorsa gel zor modda karşıma çık. <laughs> O zaman seni patates ederim. Hadi sıkıyorsa gel zor modda oyna.
Ne oldu müdür? Oh Muhammed.
Baba. Zor mu?
Zor mod geldi. Daha da zorlaştı. Baksana müdür kafayı yedi.
Evet.
Ha, çıldırdı body. Aa, Muhammed çıldırdı bu müdür. Aa, çok sinirlendi.
Evet baba.
Muhammed çok sinirlendi bu. Ka Oha, o ne yapıyor öyle? Ateş. Of, geliyor.
Ateş.
Anam geliyor. Muhammed çıldırdı bu. Öğretmen uyuyor. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki baba.
Gel bir bakalım, yavaştan yanına gidelim. Ah, uyandı. Ö- öğretmenim kusura bakmayın.
Neden beni uyandırdın? Ne güzel uyuyordum. Git yerine otur çabuk. Daha dört saat buradayız. Birazdan principal gelir. Ben biraz daha uyumalıyım.
Muhammed gel, müdürü bulmamız lazım.
Evet baba.
Baksana müdürü bulmayalım diye her tarafa tuzaklar döşemiş, görüyor musun?
Evet baba, uyuyordu ya.
Uyusun bakalım, biz ona birazdan sorarız.
Gel baba.
Geliyorum, buradan geçelim. Dur, tuzaklara yakalanma Muhammed.
Hop hop.
Çok dikkat et, tuzaklara yakalanmamamız lazım.
Geçtim.
Evet, burayı da geçtik, gel buradan.
Baba bak, buraya da tuzak kurmuş.
Evet, yerlerde sular var, çok kaygan yerler. Çok dikkat etmen lazım Muhammed.
Evet baba.
Gel, gel buradan.
Hop.
Evet, evet geçtim. Hadi gel, gel bakalım, gel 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 gel. Bu yana doğru gidelim.
Hı?
İçeride bir şeyler var.
Kim var?
Aa, müdür değil mi bu Muhammed?
Evet baba, müdür bu.
İyi iyi. Burada ne kadar ufak bir atıştırmalıklar var. İyi ki geldiniz. <laughs>
Affedersiniz müdür bey, cezam bitti mi? Artık okuldan ayrılabilir miyim?
Buradan kimse canlı gözaltından çıkamaz. <laughs>
Aa, o ne demek? Gel Muhammed, buradan kaçalım gel.
Hemen kaçalım baba.
Baksana kapıları kilitlemiş, her tarafı kilitlemişler. Gel bakayım. Burada ne diyor?
Butona bas baba.
Butona basalım. Muhammed butona bak bu. Aha, bu eşyaları yerine yerleştirmemiz lazım. Gel bunları alacağız.
Aldım.
Oralara koyacağız.
Ben bunu nasıl taşıyorum baba ya?
Ne bileyim. Bak bunları yerlerine yerleştirmemiz lazım. Bulmacayı anca böyle çözebiliriz. Yoksa başka kaçış yolu yok.
Evet baba, yok.
Bak şurada bir tane daha var, onu da al. Hemen alalım bunu. En ufak yere yerleştirelim hemen.
Evet.
Hop, buraya da koyduk ve ortanca kaldı. Bir tane orta boyu bulmamız lazım. O nerede? Ha burada.
Yukarıda.
Burada burada gel.
Aa.
Bunu da aldık ve son yere yerleştirelim. Muhammed yukarıdaki havalandırmadan kaçacağız. Bunu da yerine yerleştirelim.
Beni bekle baba.
Hadi gel. Ben açtım, gel buraya.
Geldim. Allah.
Çıkalım. Hop, havalandırmadan doğru kaçalım.
Bıçaklar var, gel.
Evet, etrafta her tarafta bıçaklar var. Gel, ayak izi burayı gösteriyor Muhammed.
Evet baba.
Buradan doğru kaçmamız lazım. Ve buradan kaçıyoruz. Hadi gel. Aa, aa, burada bir tane şifre formül var Muhammed. Bunları yapmamız lazım.
Baba ilk önce bir tane şey bulmamız lazım.
Mavi tuvalet kağıdı, bir de kırmızı. Gel buradan almamız lazım. Bak şişeler burada.
Baba ben de farklı, sen de farklı.
Kırmızıyı aldım ben.
Evet, herkes de farklı. Kırmızıyı aldım, gel kırmızıyı yerine koyalım öncelikle.
Şöyle ben de kırmızı tüpü aldım.
Evet. Aa, evet kırmızıyı yerine koydum. Gel şimdi mavi.
Kitabı alacağım ben.
Ben mavi. Bir tane de ben tuvalet kağıdı bulmam lazım. Niye tuvalet kağıdı ya? Ben onu anlamadım.
Bilmiyorum ki baba ya.
Maviyi de koydum. Tuvalet kağıdı nerede?
Benimki kırmızıymış.
Tuvalet kağıdı nerede? Aa, burada. Tuvalet kağıdını da aldım.
Benimki baba yine rengimde kırmızı şişe.
Evet. Aa, bir tane pembe şişe verdi. Onu bak buraya yerleştirmemiz lazım. Mikrodalganın içine koydum Muhammed.
Baba mikrodalga mı?
Aha. Oh, patladı.
Oo, baba atla.
Bak gördün mü? Tünel açıldı Muhammed. Atlayalım hemen. Hop. Aa, Muhammed şeytani müdür içeride banyo yapıyor.
Müdür var.
Bak gördün mü?
Evet gördüm baba.
Çok sessiz olmalıyız Muhammed. Bir tane anahtar. Elbiseleri burada bir yerde olacak. Bak dolaplara bakalım. Elbisesinin içinde anahtar olacak Muhammed. Burada yok. Muhammed burada da yok.
Evet baba nerede bu ya?
Ya hiçbir yerde yok ya. Şu en tepeye bakayım, belki oradadır. Bakayım. Orada da yok. Ha, hangi kapı ya?
Baba.
Hangi dolaba sakladı bu ya? elli tane dolap var. Hangisinin içinde bilmiyorum ki.
Yok ki baba.
En üstlerde olabilir mi? Orada da yok. Ya hiçbir yerde yok. En sona bakacağım. Bak kesin. Aa bak en sondaymış.
Aa en sondaymış baba.
Aldım. Anahtarı aldım. Gel gidelim buradan gel. Gel Muhammed, beni takip et gel.
Baba gel buradan gidelim.
Hop buradan gidelim artık.
Baba lazerler var.
Evet, her tarafa lazer koymuş. Bak bu okuldan kaçmak çok zor olacak Muhammed.
Evet baba ben gittim bile.
Ama kaçacağız. Bak kaçacağız, görürsün.
<laughs>
O şeytani müdür bizi buraya hapsetti ama biz buradan çıkmasının yolunu da buluruz.
Evet baba gel.
Burada ne var Muhammed? Bak, aa, bak görüyor musun tabloda ne var? Gel bu tablodaki şeyleri birleştirmemiz lazım Muhammed.
Evet baba.
Hepsini yeşil yapacağız. Sırada bu var. Bunu da tamamladım. Evet, sonuncusu ve tamamladık Muhammed.
E baba geri döndük.
Bak burası açıldı, kapı açıldı, gel.
He, o mesele.
Muhammed şu mor yere, mor yere değme sakın. Değersen patates olursun.
Baba değil mi?
Değme, mor yere değme, toksin onlar.
Baba bura çok güzel.
Neresi? Aa, zıplıyor.
Pink.
Bak dikkat et, toksin var orada. Yerlerde toksinler var. Sakın değeyim deme.
Hop hop bing bing.
Atlama yerleri. Hop hop hop.
Oh!
Ve geçtim, gel buraya tırman. Tırman gel. Gel buradan böyle atlayarak gideceğiz. Hop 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 hop.
Oh!
Ha, ne oldu, patates mi oldun? Ben, ben yandan yandan baktığım için bir şey olmadı bana.
İçime. <laughs> Yandan yandan mı?
Evet.
Baba o nasıl bir şey?
Gene soyunma odasına geldik Muhammed.
Asansör.
Bak asansör var. Bas asansörü çağır.
Hop çağırdım baba.
Hadi gel içeriye.
Hmm.
Aa, ne oldu? Bir. Sosa mı basacağız?
Bastım baba ben sosa.
Ama sosa basınca şey olur. Yardım o. Üç, dört.
Ne oluyor biz kaçıncı kata iniyoruz?
Aa!
Oh, sos sos sos.
Dur, dördüncü katta bozu-, bozuldu asansör.
Evet baba.
Açalım Muhammed. Gel. Şu sos düğmesine bas. Aa, alarm çaldı.
Bastım.
Bak. Aa, alarm çaldı.
Baba gel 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 gel.
Yukarıda bir şey açıldı. Gel. Yukarıdan çıkıyoruz.
Ah, ah,
Muhammed ne oldu? Aşağı mı düştün? Sen niye aşağı düştün?
Geldim.
Gel burada merdiven var gel.
<laughs> Şaka. Gel baba.
Bak buradan yukarıya devam edeceğiz Muhammed. Hop gel atla.
Ola.
Hop hop.
Atladım ben.
Muhammed bu ne?
Ova.
Burası bayağı zormuş ya.
Baba takılıyordum az kalsın.
Hop. Biz nasıl bir okul bu ya?
Baba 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 baba.
Ha, düşün. Dur, dur Muhammed geliyorum.
Seni ittireceğim.
Geldim geldim. Hadi hadi gidelim gel.
<laughs> Gel baba.
Bakalım bu sefer nereye geldik? Muhammed gene bir lazerli yer ya.
Hile hurda.
Yeter ya. Hile hurda yapamazsın. Gel.
Yapabiliyorum ya.
Gel bakalım. Hop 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 hop.
Hile hurda denedim. Olmadı.
Ben geçtim.
Baba izin vermiyorlar.
Ben geçtim.
Bak. Baba şöyle gitmeye çalıştım.
Evet o hile hurda olduğu için Muhammed burası çok karanlık bir oda.
<laughs>
Burada bir şeyler olabilir. Bak. Aa, onu alacak mıyız biz? Zipline gibi bir şey var orada. Tabanca var ya.
Evet.
Alacağız onu Muhammed. Al bakayım.
Alamıyoruz.
Gel Muhammed buradan gideceğiz. Gel orada bir anahtar var. Onu alacağız herhalde. Gel.
Geliyorum baba.
Gidelim hemen şu anahtarı da alalım şuradan. Buradan içeri mi gireceğiz?
Baba checkpoint aldık ama.
Aldık da bir şey yok.
Evet.
Ama yol burayı gösteriyor. Anahtar burayı. Anahtar bulmamız lazım bir yerden. Abi orada bak masanın üzerinde.
He. Aa nerede?
Gel burada burada masanın üzerinde al anahtarı.
Aldım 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 aldım. Hop.
Hadi gel. Gel açalım şimdi kapıyı.
Baba ben geçtim. Açtım.
Ve kapıyı açtık. Nereye geldik? Burası neresi?
Bilmiyorum ki baba.
Muhammed burası yemekhane mi nedir? Nereden gideceğiz? Neresi? Bak altı tane bir şey toplamamız lazım.
Köfte köfte köfte.
Nereden toplayacağız köfteleri?
Bak buradan. Oba oba oba.
Hani orada köfte yok ki.
Butona bastım işte.
Ha butonlara mı basacağız? Aa ben öldüm.
Baba sen yine patateslere başlıyorsun.
Bak bir tane şu şeyden gideceğim.
Hile yok bu arada.
Hop ilk butona bastım. Buradan atlayamıyoruz değil mi?
Yok hile yok.
Aa her tarafı kapatmışlar. Uyanıklar. Hile hurdaya da izin vermiyorlar artık.
<laughs> Eskiden vardı ama.
Bunların altısına basacak mıyız şimdi ya?
Evet.
Bitmez ki bu.
Bitiyor bitiyor.
İki. İki tane bastım. Bir, iki, üç, dört ve atladım.
Hadi geç baba.
Ve geçtim. Ne oldu? Geçtim. Ne oldu? He? Hani geçemezdim?
Oo.
Hani geçemezdim? Geçtim. Sırada bu tavalardan atlayacağız Muhammed. Tavalardan atlayalım. Tencere tava. Hep aynı hava. Tencere tava. Hep aynı hava.
Baba ben hiçbir şey yapmayacağım. Seni bekliyorum. Sen aç ben gireyim.
Öyle olmuyor ki.
Oluyor.
Olmaz ki.
Olur.
Evet Muhammed burayı da geçtim.
Kaç tane butonun kaldı?
Son bir tane kaldı. Onu da açtım mı kapı açılacak. Hop bu da kitaplar mıdır? Kitap koymuşlar. Ve sonuncuyu da açtım Muhammed. Kapı açıldı.
Tamam baba ben de gelebiliyorum artık, gel.
Hadi bakalım gel.
Ne taraftan?
Gel bu taraftan gidiyoruz Muhammed.
Baba tamam.
Hop buradan böyle biz buradan gelmedik mi?
Buradan geldik zaten baba.
E biz buradan geldiysek niye bir daha geri geldik? Gelsene.
Biz altı saniye basmadık mı?
O zaman öbür taraftan gel, bu taraftan gel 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 gel. Bu, e burası da aynı yere çıkıyor Muhammed.
Evet baba.
Ya, aa orada ip var, ip.
İp, ip. Biz neden?
İpten tırmanacağız Muhammed.
Baba ip yok muydu zaten burada?
Yoktu.
Bak ben de gelebiliyorum baba.
Biz bitirince ip aşağıya sar. Aa düştüm geri.
Aa ben de düştüm.
Aa niye geri düştük biz aşağı?
Baba yer çöktü. Aşağı indik bak.
Aa yerin dibine girdik biz.
Yer çöktü.
Yok. Muhammed çatıya çıkmışız biz.
Evet evet. Çıktık mı yoksa baba biz buradan...
Çıkmışız bak burası çatı.
He.
Çatıya çıkmışız. Gel şimdi ne yapacağız? Bu, bunların üzerinden mi gideceğiz? Gel. Yok buradan gel. Değme toksinlere. Aa değdim.
Değdin. Kendin dedin, kendin düştün.
Sana değme dedim. Sana değme dedim. Ben toksine çarptım. Neyse geliyorum.
Baba hile hurda yapıyorum.
<laughs> Muhammed hile burada yapma, yapamazsın zaten. Gel. Gel.
Ya her şeyi engellemişler.
Gene değdim.
<laughs> Wow.
Burası bazen genişliyor, bazen daralıyor. Bekleyeceğiz Muhammed.
Evet baba ya. Ben direkt geçersem ne olur?
Vallahi bilmiyorum da bir genişliyor, bir daralıyor burası. Bekle. Bak daraldı şu an. Evet genişledi. Geçtim. Muhammed nereye gidiyoruz biz?
Geçtim ben baba.
Yatağın üzerinden mi, nereden gittin sen? Ha burada yol varmış. Niye söylemiyorsun bana yolu?
Bilmiyorum baba ya.
Muhammed geçtim geldim. Aha kötü müdür burada Muhammed. Bak resmi burada. Kötü müdürün resmi. Müdürün resminin burada ne işi var?
Bilmiyorum ki baba.
Çatı arasına saklamış. Baksana bizim görmemizi istemiyormuş bugüne kadar. Görseydik şeytani bir müdür olduğunu bilirdik.
Evet baba ya.
Şimdi nereden gideceğiz?
Şimdi, şimdi, şimdi nereden gideceğiz?
Gel bakayım geri dönelim. Burada yol yok çünkü yolun sonu burası. Değil mi?
Evet baba.
Hadi gel bir geriye doğru gidelim bakalım. Aa buradan yol devam ediyor bak.
Aa.
Ama yo.
Yok buradan gel.
Hey, evet yol buradan devam ediyor Muhammed. Gel devam edeceğiz buradan.
Açıldı.
Yol açılmış bak. Aa bak buradan devam edeceğiz.
Hile hurda yapacağım. Aa!
Ne oldu, kırılıyor mu bunlar? Muhammed kırılıyor ya bunlar.
<laughs>
Koş koş Muhammed, kırılıyor bunlar. Koş.
Ben hiç durmadan geçeceğim baba.
Geçtim Muhammed, hepsi kırıldı. Çabuk gel. Bak burada bir havalandırma daha var, aşağıya atla.
Geliyorum. Oh. Aa!
Gel bakayım burası nereye gidiyor bilmiyorum.
Ben.
Aa gene geldik.
Bas baba, butona bas.
Emin misin?
Evet bak orası açıldı.
Bastım bak yeşil oldu. Bir tane daha mı basacağız? Aa burada bak buraya bir şey koymamız lazımmış. Merdiven.
Koymamıza gerek var mı?
Merdiven gel gel, merdivenden yukarı çıkacaksın gel.
Aa, merdiven mi bu?
Evet buradan. Aa atlayamıyorum ki. Bu niye böyle oldu?
Ben atladım.
Ben ben niye atlayamıyorum? Hop atladım. Ah geldim en sonunda. Muhammed bu çok değişik bir oyunmuş ya. Bu çok değişik bir oyunmuş Muhammed.
Neredeyim bul bakalım baba.
Aa bak harita burada gösteriyor. Sen haritaya baktın mı? Sol taraf sonra e, birinci, ikinci sağ taraftan sonra bir daha sol. Bak tamamen çözdüm.
Tamam.
Sol taraf. E zaten ayak izi varmış ya burada.
Ben gittim bile.
Muhammed ayak izi zaten gösteriyormuş. Niye orada harita koymuşlar ki?
Ben ayak izine bakmayaraktım.
Saçmalık ya. <laughs> Neyse geldim aşağıya doğru atlıyorum ve geldim.
Wow.
Nereye geldik böyle?
Baba bak.
Lazer var. Ama bu...
Evet.
Ah lazer.
Evet. Hareket.
Dönüyor bunlar.
Baba şimdi dönmeye başladı, anladın?
Muhammed gel. Gel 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 gel. Buradan tuvaletten bir şey yapacağız. Bak bu çöp. Ne bunlar? Çöplerde bir şeyler arıyoruz.
Aa, aa baba.
Muhammed bu çöplerde bir şeyler arıyoruz bak.
Bilmiyorum baba.
Git diyor tuvaleti. Aa elimize bir çekiç verdi. Çöpün içinde çekiç varmış Muhammed.
Baba ben patates olup duruyorum.
Bak bu tuvaleti kıracağız gel. Kıralım hemen. Hop kırdım. Muhammed kocaman bir delik açıldı buradan gel. Çabuk atlayacağız aşağıya. Acele et.
Baba, baba, baba patates olacağım.
Ben atlıyorum. Cumhurlop gittim.
Aa baba patates oldum.
Muhammed bunların içinden gidip o düğmelere basmamız lazım.
Evet baba.
Sen niye kapkara oldun böyle?
Bilmiyorum baba, benim rengim kırmızı ya.
Kararmışsın, kıpkırmızı olmuşsun. Hadi gel bunların içinden gideceğiz.
Neyse.
Düğmelere basacağız hadi.
Bunlar çok kolay ama baba.
Kolay molay bilmiyorum. Bakalım kolay mı değil mi göreceksin.
Düz yürüyünce geçtim bile.
Evet ilk düğmeye bastım Muhammed ben.
Ya baba çok kolay burası.
Sıra ikinci düğmeye doğru gidiyorum. Ve dördüncüyü de açıyorum, aktif hale getiriyorum. Ne olacak? Kapı mı açılacak ondan sonra?
Herhalde.
Evet dördüncüyü de açtım. Aa ortada kocaman bir kapı açıldı. Delik açıldı.
Evet baba, sakın düşme.
Dur bakayım geleyim, orada ne var bilmiyorum.
Dans ediyorum baba ben.
Muhammed aşağıya mı atlayacağız biz?
Herhalde baba.
Kocaman boş bir kuyu baksana.
Evet.
Ben atladım. Hayda bakayım.
Ben de.
Aa.
Baba burası da neresi?
Toksinli lağıma geldik Muhammed. Çok dikkat et, aşağıya düşersen var ya eriyip bitersin.
Hemen gidiyorum. Aa!
Jet hızıyla gidiyorum ben.
Az kalsın düşüyordum baba.
Evet jet hızıyla çıktık buraya.
Burada da düşersem.
Aa hala yolumuz devam ediyor burada.
Baba burada düşersem noob'um yani.
Zaten noob'sun sen.
Hayır ben proyum.
Sen this is is what is this noob. <laughs> Geldik Muhammed. Burayı da bitirdik.
Oradan atlanılır mı?
Evet çok uzak. Aa bak bu ipten tırmanacağız gel. Yukarıya doğru çıkışa gidiyoruz herhalde. İnşallah burası çıkıştır.
Baba.
Aa hapishaneye girdik ya.
Ya baba ya.
Ya biz döndük dolaştık bu hapishaneye niye girdik? Bak kilidi açmamız lazım dur.
Ben de açıyorum.
Tam çizgide tutturmamız lazım Muhammed. Muhammed tam çizgiye geldiğinde stopa basacağız tamam mı?
Açtık.
Evet birinci tamam, ikinci de tamam.
İkinci, üçüncü.
Üçüncü. Aa yanlış oldu.
Yapamadım baba.
Birinci tamam.
Hadi ben seni bekliyorum.
İkinci tamam. Üçüncü tamam. Dördüncü tamam. Beşinci tamam. Ve açtım Muhammed. Kilidi açtım gel.
Evet baba.
Gel hemen kaçalım buradan gel. Yol burayı gösteriyor çabuk gel.
Hadi gidelim baba.
Muhammed bu ne?
Bilmiyorum baba. U F O yapmış kendine.
Ya bu deli profesör var ya U F O ile geldi. Baksana adam kendisine U F O yapmış.
Siz buradan kaçabileceğinizi mi zannettiniz? Yakaladım en sonunda sizi.
Muhammed.
Baba.
Muhammed gel, deli profesörü indirmemiz lazım. Oha, gördün mü? Roket atıyor.
Evet baba. Gördüm ki.
Ateş! Muhammed roket atmamız lazım. Oha, bu ne?
Evet baba ya.
Çüş! Ya koca roketler atıyor.
Çok hızlı.
Al sana. Principal. Çılgın profesör. Al sana.
Baba. Müdürle baş başayız şu anda.
Muhammed bu müdür tam deli müdür çıktı ya. Al sana.
Ve yok ettik baba.
Evet, son atışı da yaptık ve indirdik. Müdür kafayı yedi, delirdi. Etrafında yıldızlar uçuşuyor.
Bu oyun kolaydı. Sıkıyorsa gel zor modda karşıma çık. <laughs> O zaman seni patates ederim. Hadi sıkıyorsa gel zor modda oyna.
Ne oldu müdür? Ah Muhammed.
Baba. Zor mu?
Zor mod geldi. Daha da zorlaştı. Baksana müdür kafayı yedi.
Evet.
Ha, çıldırdı body. Aa, Muhammed çıldırdı bu müdür. Aa, çok sinirlendi.
Evet baba.
Muhammed çok sinirlendi bu. Ha, oha, o ne yapıyor öyle? Ateş. Of, geliyor.
Ateş.
Ha, geliyor. Muhammed çıldırdı bu.
Baba.
Ateş.
Hoppa.
Anam tam çıldırdı baksana.
Bir canı kaldı, bir canı.
Niye bu kadar sinirlendirdik biz bu müdürü? Müdür, müdür, müdür.
<laughs>
Ne oldu müdür? Zor modda da patates oldun. Hani zor modda bizi yenebilir, yani seni yenemezdik? Ne oldu?
Bir dahakinde sizden soracağım bunun hesabını.
Baba.
Ya ah Muhammed.
<laughs>
Bir dahakinde dedi, daha da sinirlendi ya bu.
Baba bu ne?
Ya bu adam bir dahakinde bir dahakinde diyor, daha da zorlaşıyor.
<laughs>
Oha! Ya vallahi imdat! İmdat!
Allah Allah.
Aa, oha, o kaçamam ben buradan. Ana tam ortada dur. Lan kaç!
Baba ben ne yapıyorum?
Muhammed öldüm. Vuruldum. Vuruldum Muhammed, vuruldum. Çıldırdı bu.
Ben ölmedim.
İmdat! Ben kesin öldüm. Kesin öldüm. Kaç. Kaç. Muhammed bu müdüre ne oldu böyle?
Bilmiyorum baba ya.
Ya ben bu kadar füzeyi nereden buluyor bu?
Baba.
Son vuruş. Son vuruş.
Baba hadi. Hadi baba.
Vur. Evet. Bak o ölmedi.
Baba öldü öldü.
Muhammed öldü mü? Ama hala füze geliyor. Oh be.
Ha, anahtar.
Aa, bu ne, bir şey düştü. Alalım bunu.
Alalım baba.
Anahtar, dev gibi bir anahtar. Bak burayı açacağız, gel. Gel Muhammed, aç kapıyı aç.
Evet.
Ve oyunun sonuna ulaştık en sonunda herhalde.
Aa, iyi.
En sonunda bitirdik.
Evet.
Aç bakayım. Düğmeye bas.
Bastım.
Ve bitirdik. Hard mod açıldı. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Hard mod açıldı. Evet sevgili canlar, bugünlük de muhteşem bir oyunun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım zevk almışsınızdır. Eğer oyunu beğendiyseniz oyunu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu da paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlar sağ üstteki Roblox Parodileri kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet arkadaşlar, hemen buradan sağ üst köşeden parodi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel hikaye videolarıyla dolu kanalımıza abone olmazsanız çok üzülürsünüz. Çok şeyler kaybedersiniz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.